Baba, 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 bak bu koltuğu.
Neler var orada?
Şöyle koltuğu.
Sandalyeler, koltuk. Aa, ocağınız da var.
Ocak var.
Yemek yapacak mısınız?
Çap çap yok ama çap çap.
Çapçak?
Evet, yok yok.
O ne demek?
Çap çap. Çap çap var. Çap çap. Baba var bak çap çap. Bak
Çakmak mı? Çakmak yok bende.
Baba bu da var baba da.
Bak orada neler var biliyor musun?
Hı.
Bak orada tabak var, çatal var.
Oha o da fodili. Bak bak babam gece bak bu da.
Hı, kepçe. Başka kepçe var mı?
Yok şimdi.
Aa bak burada. Bunun adı ne? Traktör.
Ne?
Traktör.
Tete?
Traktör.
Tete. Baba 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 yok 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 bu da yok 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 yok. Baba bu ne? Baba bu ne? Baba bu ne bu?
O ütü masası.
Ama bak bu var.
Aha.
Bu bu çapçı, bak çapçı dedi. Çapçı. Çapçı dedi, çapçı. Çapçı.
Onunla neleri ütülüyorsun biliyor musun?
Ne?
Elbiseleri ütülüyorsun onunla.
Oha, baba bir şey. Baba baba.
Hı hı.
Bak mavi baba.
Evet, mavi araba var.
Baba şimdi orada yok. Baba şart koydu bir şart bu da şart. Öyle bu, öyle bu.
Yok onu yeme, masada var.
Hala.
Masada var, bizim masamızda var. Aa, o su oyunu biliyor musun?
Başık bu da.
Bakabilir miyim?
Bu üstüme basış gibi.
Evet, su oyunu.
Evet. Şu zaten şöyle bir öyle, öyle bir.
Ne? Bana verme bunları. Hayır, oyna abiyle oyna.
Baba bu ne?
Hayır, abiyle oyna. Abiyle oyna. Hayır, abiyle oyna.
Abi o ne bu?
Abiyle oyna.
Baba bu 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 bakıyor bir.
Hmm. Arabanın tekeri mi kırılmış?
Bu şu konu. Ama geldik bak çita baba çita.
Aa, tava da varmış.
Bak bu ocak dedi ocak ocak. Ocak dedi ocak.
Ocak dedi ama ocak. Bu ocak dedi ocak ocak. Bu ocak dedi ocak.
Ne? Ocak mı?
Ha.
Ocağı aslan aldı en son. Aslan bebek. Aa bak önünde, ayağının altında Barbaros bak. Barbaros bak burada oyuncak. Ocak burada.
Ne?
Ocak. Hadi sen yemeği pişir. Yemek pişince bize haber ver. Hadi görüşmek üzere.
Bir şey ne bu ne bu yok ne bu?